Merhabalar, ben Demokrat Gündem Gazetesi'nden Derya Çelik. Cumhuriyet'in 100. yılına giriyoruz. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923 tarihinde kuruldu ve bu tarih bağımsızlık ve ilerleme yolculuğumuzun başlangıcı olarak kabul edildi. Peki özgürlük, eşitlik ve halkın egemenliği ilkeleriyle temsil edilen Cumhuriyet ve kurucusu Atatürk hakkında İzmirliler ne düşünüyor? Gelin bunu onlara soralım. Haydi.
29 Ekim 1923 tarihinde Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşları beraber bizi hürriyetimize, bağımsızlığımıza kavuşturmak amacıyla büyük kutlu bir oluşum yapmışlardır.
Biliyorum. Cumhuriyet Halk Partili olarak tabii ki biliyorum.
Tamam, bunu söyleyin. Diğerlerini de sorduk işte, bilenleri arıyoruz.
Şöyle desem uyar mı? Biz Selanikliyiz, Atatürkçüyüz. Atatürk bizim için her şey. İyi ki de var, iyi ki de olmuş. Ben ve çocuklarım ve ailem hepimiz Atatürkçüyüz.
Atatürk eşi benzeri görülmemiş bir siyasi deha, aynı zamanda askeri deha.
Atatürk deyince benim aklıma çocukluğumdan beri kahraman olarak geliyor yani. Benim kahramanım oydu babamdan sonra yani. Milli kahramanım oluyor yani benim.
Cumhuriyeti bilmemek olur mu? Cumhuriyet bizim hürriyetimiz, bağımsızlığımız, şerefimiz, haysiyetimiz, her şeyimiz. Cumhuriyetsiz bir hayat, cumhuriyetsiz bir Türk olur mu ya?
Olmaz değil mi? Peki Cumhuriyet ne zaman ilan edildi diye sorsak?
1923'te.
Tam tarih istesem sizden, gün, ay diye.
29 Ekim 1923 tarihinde Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve dava arkadaşları beraber bizi hürriyetimize, bağımsızlığımıza kavuşturmak amacıyla büyük kutlu bir oluşum yapmışlardır.
Peki Cumhuriyet veya Atatürk denince aklınıza ne geliyor, ne hissediyorsunuz?
Tarif edemeyiz ki. Nasıl tarif edelim? Yani Anıtkabir'e gittiğimizde gözyaşı döküyoruz biz. Biz anamızın babamızın kabirlerinde gözyaşı dökmüyoruz ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kabrinde gözyaşı döküyoruz. O bambaşka, tarif edilmez ya. Onu bu yeryüzünde tarif edebileceğimiz hiçbir değer, kıymet belki de söz yoktur diye düşünüyorum yani.
Peki Cumhuriyet denince aklınıza ne geliyor, Atatürk denince aklınıza ne geliyor?
Dedim ya az önce, hürriyetimiz geliyor, bağımsızlığımız geliyor. Baksanıza hürriyetimize, bağımsızlığımıza. Bugün Gazze'de görüyorsunuz durumu. Bir savaş var. İnsanlar hürriyetlerinden yoksun, bağımsızlıklarından yoksun, devletlerinden yoksun. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk ulusunu, Türk milletini Allah'a şükürler olsun bir bağımsızlık ve hürriyet sahibi yapmıştır.
Peki siz Cumhuriyet denince aklınıza ne geliyor? Atatürk denince ne geliyor?
Cumhuriyet deyince Atatürk geliyor aklıma. Atatürk deyince o da ona olan minnetimiz, ona olan borcumuz, sevda.
29 Ekim 1923.
Evet, peki Cumhuriyet ve Atatürk denince aklınıza ne geliyor?
Şu an gelebildiğimiz en iyi şeyi, en iyi ülkeyi veren bir insan aklıma geliyor. Hani bir kahraman aklıma geliyor.
Bir daha söyler misiniz?
Milli mücadelenin onuru. Yani onun vermiş olduğu onur, onun vermiş olduğu özgüven, onun vermiş olduğu gurur ve insanlar yani dünyaya Türk'ün kim olduğunu gösterebildiğimiz için çok memnunuz yani.
Peki Cumhuriyet denince aklınıza ne geliyor?
Benim aklıma aslında bu yönetim biçimi olan hani bizim aslında en iyi yönetim biçimi geliyor yani aklıma.
Peki Atatürk denince aklına ne geliyor senin?
Atatürk deyince benim aklıma çocukluğumdan beri kahraman olarak geliyor yani. Benim kahramanım oydu babamdan sonra yani milli kahramanım oluyor yani benim.
Peki siz?
Yani Atatürk deyince ne demek gerekiyor? Yani dünyaya Türk'ün kim olduğunu gösteren şahısın kendisidir zaten. Bir numaralı atamız yani sonuçta bizim. Yani nasıl anlatılır bilmiyorum ki. Yani eskiden krallar varmış, imparatorlar varmış. Valla hepsine Atatürk'ün yani Türk'ün kim olduğunu gösteren herhalde Atatürk yani. Dünyaya hükmeden bütün güçlere biz buradayız, bizi ezip geçemezsiniz diyen tek kişi.
Onlar savaşa girmiş bizim için. 10 Kasım'da da vefat etmiş.
Atatürk mü vefat etti?
Evet.
Peki Cumhuriyet senin için ne anlama geliyor? Cumhuriyet deyince aklına ne geliyor? Atatürk deyince ne geliyor aklına?
Atatürk deyince neşe geliyor.
Neşe mi geliyor? Neden?
Çünkü böyle herkes coşuyor falan, bayraklar şey yapıyor, uçuyor falan.
920, 29 Ekim'de.
29 Ekim 1923 değil miydi?
Ay annem evet kusura bakmayın. Evet bu 100. yılını kutluyoruz ya. Ay kusura bakmayın gerçekten.
Yok estağfurullah, ne kusuru.
Anneciğim ya.
Peki Cumhuriyet ve Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Benim için ölümsüzlük, dürüstlük, düzlük, bilgilik, bilgi, dürüst, dürüst insan yani olmak demek. Atatürk'ün yürüdüğü yolda daima ilerlemek demek. Her şeyle yani, her şeyle Atatürk'üme kefilim, rızayım. Allah'ım ya Rabbim. Nur içinde uyusun inşallah. Mekanı cennet olsun Rabbim Allah.
Her şeyimi ifade ediyor. Şöyle bir göstereyim mi olmazsa. Kalbimdekini göstermeyeceğim, gösteremem zaten. Şöyle desem uyar mı? Biz Selanikliyiz, Atatürkçüyüz. Atatürk bizim için her şey. İyi ki de var, iyi ki de olmuş. Ben ve çocuklarım ve ailem hepimiz Atatürkçüyüz. Zaten İzmir'de bu soruyu sormanız biraz şey yani.
Bilemeyenler çıktı ama.
Çıkan vardır, vardır. Atatürk'ü seviyoruz. Başka bir şey var mı?
Yok. Cumhuriyet hakkında ne düşünüyorsunuz peki? Cumhuriyet denince aklınıza ne geliyor?
Ya Cumhuriyet zaten bir yönetim şekli ve olması gereken. Cumhuriyet elden gidiyor gibi düşünenler olabilir ama Cumhuriyet elden gitmeyecek.
İlelebet yaşayacak.
Biz yaşatacağız yani.
Biz yaşayacağız. Sizler yaşatacaksınız. Biz de tabii destekçi olacağız.
Bilmiyorum abla. <laughs>
29 Ekim 1923'te ilan edildi. Bugün de 100. yılını kutluyoruz.
Atatürk yani geçmişimiz için büyük bir lider. Şimdi de herkes seviyor, sayıyor. Burada onu gördük en çok. Ben doğudan geldim. Hakikaten Atatürk'ün sevgisini burada bayağı gördüm. Bayağı insanlar seviyor. O konuda bayağı bir duygulandık. Hakikaten hani bizim orada biraz şey yani öyle ama burada bayağı duygulandık bunu. Bugün gördük. Burada şahidi olduk yani.
Atatürk deyince kadın hakları, özgürlük.
Kadın hakları, özgürlük.
Başka?
Atatürk deyince ne geliyor?
Atatürk deyince sevgi, şefkat, bu kadar.
Bilmiyorum.
Kaç yaşındasın? Okula gidiyor musun?
16 yaşındayım. 11. sınıfa gidiyorum.
Ve Cumhuriyet'in ne zaman kurulduğunu bilmiyor musun?
100 yıl önce kuruldu.
Tamam. Tam tarih söyle bana şimdi.
1923.
Ay, gün.
29 Ekim.
Ya şöyle yani zor bir şey yok ki bunun. Doğru biliyorsun işte.
Evet.
Peki Cumhuriyet ve Atatürk senin için ne ifade ediyor?
Yani bir ülkenin kuruluşu yani. Atatürk ise ulu önderdir. Bunu ifade ediyor.
Cumhuriyet 1923 yılında ilan edildi.
Tam tarih istesem sizden.
Tam bilmiyorum ya. Tam o ayı soruyorsunuz değil mi? Gün ay. 23 Ekim 1920, 29 Ekim 1923'te. Biraz heyecandan oldu bu da.
Evet, doğru.
<laughs> Ya şöyle, Atatürk bizim için çok büyük bir değer. Yani Atatürk deyince aslında bizim hayatımızın her noktasında var Atatürk. Bazen Atatürk'ü ne kadar unutturmaya çalışsalar da, Atatürk hakkında kötü yorumlar yapsalar da aslında bugün yaşamış olduğumuz şu coğrafya ve de şu şekilde yaşıyor olmamızı biz Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Yani Atatürk bizim için çok değerli, çok önemli. Hani Atatürk öyle sözlerle ya da yaptıklarıyla insanların hafızalarında ya da Türkiye Cumhuriyeti'nde silinebilecek bir değer değil. Yani Atatürk her zaman yaşayacak. Bundan 100 yıl sonra 200. yılını kutladığımızda da 300. yılını kutladığımızda da Atatürk hayatı hala hayatımızın her noktasında olacak ve yaşıyor olacak. Atatürk bizim için çok önemlidir. Atatürk'ün yaptıkları da çok önemlidir. Bugün bu insanlar bu kadar rahat yaşayabiliyorlarsa emin olun ki Atatürk ve Atatürk'ün arkadaşlarının yaptıkları sayesinde bugün bu kadar rahat yaşayabiliyoruz. Biz minnettarız kendisine ve silah arkadaşlarına. Ruhu şad olsun. Kendisini çok seviyoruz. Her zaman kalbimizde yaşayacak. Onun varlığı her zaman bizim içimizde var olacak yani.
1923'te.
Tam tarihi alabilir miyiz sizden?
Tam tarihi hatırlayamayabilirim. Yani ümmet toplumdan ulusa geçişi temsil ediyor. Bizim için çok değerli.
Bilmiyorum.
29 Ekim 1923'te ilan edildiğini bilmiyor musunuz? Yarın da yıl dönümü 100.
Evet.
Peki Cumhuriyet veya Atatürk denince aklınıza ne geliyor? Neler hissediyorsunuz? Nasıl ifade edersiniz?
Türkiye'nin kuruluşu işte. Türkiye'nin kuruluşundan şeyi 1923'te kurulduğunu biliyorum. Başka bir şey bilemiyorum yani.
Yok abla.
Nasıl? Kaç yaşındasın?
14. Mutluluk, neşeleniyorum.
29 Ekim 1923.
Peki Cumhuriyet veya Atatürk denince aklınıza ne geliyor? Neler hissediyorsunuz?
Neler hissediyorum? Çok şey hissediyorum. Yani Türklüğümü hissediyorum. Kurtuluş Savaşı'nda çekilen eziyetleri hissediyorum. Her şey yani.
Peki tek kelimeyle açıklayın desek Cumhuriyeti veya Atatürk'ü nasıl açıklarsınız, nasıl ifade edersiniz?
Atatürk eşi benzeri görülmemiş bir siyasi deha, aynı zamanda askeri deha. Cumhuriyet demokratik olursa, demokratik cumhuriyet olursa insanlığın icat ettiği en iyi yönetim şekli.
İnkılapları geliyor aklıma. Cumhuriyetimizi kurdu, kadınlara öncelik yani hak, özgürlük verdi bu şekilde. Bu tarz yani.
Peki Cumhuriyet denince aklına ne geliyor? Ne hissediyorsun?
Cumhuriyet deyince aklıma özgürlük geliyor tabii ki de. Herkesin eşit hak ve özgürlüklere sahip olması geliyor.
Tek kelimeyle söyleyecek olsan Atatürk dendiğinde aklına ne gelecek ne geliyor dendiğinde tek kelimeyle açıklasan ne dersin?
Özgürlük.
Cumhuriyet denince?
Cumhuriyet denince yine aynı şekilde özgürlük.
İkisi de özgürlüğü mü çağrıştırıyor sana?
Evet. Evet.
Bana göre Atatürk dünyaya gelmiş en büyük liderlerden biri ve devrimci bir insan. Türkiye'ye yaptıkları her şeyden önce Osmanlı'yı bitirmiş, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş. Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. Ciddi anlamda çok iyi bir lider olduğuna inanıyorum ki kadına tanıdığı haklar ya da insanlar için yaptığı şeyler çok güzel şeyler.
Peki Cumhuriyet denince aklınıza ne geliyor?
Normalde özgürlük geliyordu ama bu dönemler özgürlük diye bir şey gelmiyor artık.
Neden?
Malum şartlardan dolayı, bugün yaşadığımız olaylardan dolayı. Cumhuriyet insanların kendilerini çok rahat ifade edebildiği, özgürce yaşayabildiği alanlara sahip olduğu yerlerde avazının çıktığı kadar bağırmak benim için, benim düşüncem buydu ama maalesef şu an öyle değil ama. Gerçekten değil, çok üzgünüm. Ve her geçen gün de daha kötüye gidiyor ve bu insanların duyarsızlığı da beni rahatsız ediyor.
Bugün vatandaşlara Cumhuriyet ne zaman ilan edildi ve Cumhuriyet ve Atatürk hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorduk. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.